Ben Doktor Levent Özçakır, üroloji uzmanıyım. Yaklaşık 30 yıllık hekimim. Bunun yaklaşık 25 yılda ürolojinin içerisinde geçti. Son 3 ay evveline kadar hep devlet hastanesinde çalıştım ve artık ayrıldım. Kendi özel muayenehanemde bundan sonraki meslek yaşantıma devam edeceğim. Üroloji hem erkeklerde hem kadınlarda üriner sistem adını verdiğimiz idrar yolları, yani böbrek, idrar kanalı, idrar kesesi ve üretra adı verdiğimiz idrarın yaptığımız son kısmı içerir. Ayrıca erkeklerde de cinsel bölgeyi, genital bölgenin hastalıklarını bakan bir bilim dalı. Bize daha çok böbrekle ilgili en çok gördüğümüz taş hastalıkları olabilir, böbrek kistleri olabilir, böbreğin tümörleri olabilir veya mesane ile ilgili mesanenin kanserleri, idrar kaçırma türü sıkıntılar. Erkeklerde gene işte cinsel yolla bulaşan hastalıklar, testislerin ve penisin hastalıkları, tabii prostat hastalıkları. İnfertilite de çok sık görülen bir hastalık. Aslında yaklaşık çiftlerin %15'inde görüyoruz. Bunların tabii kadın kısmına kadın doğum bakarken erkeklere biz üroloji uzmanları bakıyoruz. Hastaları beraber değerlendirmek gerekiyor. Çiftlerin eğer gebelik herhangi bir korunma olmaksızın düzenli bir ilişkiye rağmen bir yıl içerisinde gebelik gelişmiyorsa biz bunlara infertilite adı altında bakıyoruz. Tabii bunlar biraz daha özel hasta grubu. İyi değerlendirmek gerekiyor hastaları. Biz erkekleri ilk geldiğinde tabii öykü önemli. Eşiyle beraber değerlendirmek, konuşmak gerekiyor. Cinsel ilişki hikayesi önemli. Daha sonra biz erkekten basit bir sperm testi istiyoruz ve bir fizik muayene yapıyoruz. Eğer fizik muayenede herhangi bir patolojik bir durum görürsek onunla ilgili tetkikler isteyebiliriz. Ultrason isteyebiliriz genital bölgenin. Bir sperm tahlili yaptırıp gelir ve onun değerlendiririz. Bu ikisi bize az çok infertilite hakkında fikir verir. Ama bir problem saptıyorsak o zaman kan testleri, hormon testleri isteyebiliriz. Belki genetik testlerini de isteyebiliriz. Burada tabii hem erkeğin yaşı, ondan ziyade kadın yaşı çok önemli. Çünkü kadınların belirli bir doğurganlık çağı var. O yaşta onu yakalamamız gerekiyor. Yani 25 yaşında bir Bayan hastayla işte 40 yaşındaki bir hastayı aynı kefeye koyamayız. Ona göre tedavi prosedürlerimiz değişebilir. Elimizi daha çabuk tutmamız gerekiyor. O yüzden her infertilite hastasını bir çift olarak değerlendirmek, kadın doğumla beraber konsülte etmek önemlidir. Şimdi burada eğer hastanın herhangi bir anatomik bir problemi yok ise ve sperm değerleri düşük ise biraz ilaç verip, biraz destekleyerek biraz sperm değerlerini yükseltmeye çalışabiliriz. Eğer herhangi bir hormonal bozukluğu varsa ona yönelik ilaçlar verebiliriz. Bunun dışında eğer istediğimiz şeyi elde edemiyorsak, başarıyı elde edemiyorsak o zaman yardımcı üreme tekniklerine geçebiliriz. Bunların içerisinde aşılama var veya in vitro fertilizasyon adı verdiğimiz tüp bebek işlemleri vardır. Tabii bunlar da aileyle beraber konuşup kadın doğumcuyla beraber karar vermekte fayda var. İnfertilite ile alakalı en önemli şey burada şu: aileler çocuk sahibi olamıyorlarsa bir an önce bir üroloji ve kadın doğum uzmanlarına gözüksünler. Eğer bir problem saptanırsa bir an önce tedavi etmek gerekiyor. O yüzden geç kalmadan onların yapacakları en iyi şey hekime başvurmalarıdır. Üriner sisteme ait taşlar genellikle böbrekte oluşuyor. Onun da en büyük sebebi vücuttaki bazı minerallerin yüksek seviyede, idrarda konsantrasyonda yüksek seviyede olması, onların da küçük kristaller halinde birikip daha sonra da taş oluşum formatına geçmesidir. Tabii bu taşların oluştuğu yer çok önemli. Böbreğin içerisindeki konumu çok önemli. Taşların büyüklüğü önemli, şekli önemli. Tabii bu arada hastanın anatomisi önemli böbreğin. Hastanın yaşı önemli. Yani pek çok faktör var. Elbette hekimin elindeki bulunduğu hastane veya ekipman kısmı önemli tedavide. O yüzden biz taşı, yani böbreğin herhangi bir seviyesine itibaren başlayıp böbrekle mesane arasındaki idrar kanalı veya mesane içerisinde, hatta mesane çıkım kısmında da taşları görebiliriz. Eğer taşlar idrar akımını engelleyecek bir pozisyona gelirse böbrek içerisinde hastada ağrı yapar. Çok şiddetli ağrı yapar. Çünkü taş geride kalan idrarın birikip o alan içerisinde basınç yapmasına sebep oluyor. Biz genellikle 4-5 milimetreye kadar olan taşların düşebileceğini düşünüyoruz. Ama mutlaka o tür hastaları takip ederiz. En az 2-3 haftalık takiple eğer düşmüyorsa da onlara bir şekilde müdahale etmemiz gerekiyor. İlk baştaki tabii vereceğimiz birkaç ilaç, bolca su içmeleri, daha sıcak tutmaları gibi tavsiyeler Arkasından eğer gerekirse, eğer taşı düşüremiyorsa ve hasta uygunsa ameliyatsız bir şekilde taş kırma yöntemi, ESWL adını verdiğimiz ses dalgalarıyla taş kırma yöntemi denenebilir. Eğer gene olmuyor ve bir böbrekte veya herhangi bir yerde bir hasar verecek gibi ise o zaman da artık müdahale etmek gerekiyor taşlara. Burada biz artık genelde taş hastalarının neredeyse %90'ın üzerinde, belki de %100'e yakın kısmını endoskopik kapalı yöntemlerle alabiliyoruz. Teknolojiyle beraber ürolojide de bu alan çok genişledi. Eğer taşın pozisyonu, burada çok şey çok önemli. Yani taşın büyüklüğü ve pozisyonu çok önemli. Genellikle işeme kanalından içeriye ince aletlerle girip taşa ulaşıp taşı farklı taş kırma aletleriyle kırıp hastamızı iyileştirmeye çalışırız. Olmazsa belki bazen sırttan bir delik delip yapılabilir veya laparoskopik ameliyat yapılabilir ama en son bir açık cerrahi yapıyoruz ama artık çok çok azaldı. Böbrek tümörlerinde teşhisi ancak geç dönemde koyabiliyoruz. Çünkü hastalarda geç dönemde daha çok şikayet veriyor. Ama rastlantısal yapılan ultrason veya işte görüntüleme tetkikleri de erken dönemde saptama şansımız var. Ağrı şikayeti çok geç oluyor böbrek tümörlerinde. Bazen kanamalı idrar şikayeti olabilir. Mesane kanserlerini çok erken belirti verir genelde. İdrarda kanama şeklinde, ağrısı bir kanama şeklinde olur. İşte burada en büyük sıkıntı hastalarda ağrı sancı olmadığı için hastalar bu olayı önemsemezler. O kanama kendinden geçer. Bir süre sonra tekrarlar. Bazen geç kalabiliyorlar. Buradan da aslında uyarmak lazım. İdrarınızda herhangi bir renk değişikliği görüyorsanız mutlaka bir üroloji uzmanına gitmeniz gerekiyor. Bu tür durumlarda erken teşhis çok önemli. Bütün hayatınızı etkiler. O yüzden özellikle idrardaki renk değişiklikleri, kanama bizim için çok değerli. Prostat idrar kesesinin çıkışında yaklaşık kestane büyüklüğünde bir bez. Bu bezin bir görevi var. Genellikle cinsel ilişki esnasındaki meninin oluşumuna katkı sağlar. Büyük bir kısmını oluşturur. Prostat bezi erkeklerde vardır sadece ve yaş ilerledikçe de büyüme eğilimindedir. Tabii bir diğer en önemli faktörden birisi de genetiktir. Prostatın biz aslında 3 tane en büyük hastalığını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi iltihabı, bir tanesi iyi huylu büyümesi, bir de prostat kanseri. Prostat iltihabı ilaçla tedavi edilebilir bir durumdur. Eğer zamanında tedavi edilirse herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Prostat büyümesi Hastalarda sık tuvalete gitme, kesik kesik idrar yapma, idrarın tam boşaltamama hissi, hatta bazen damla damla idrar yapma gibi şikayetlere sebep olur. Tabii burada hastayı değerlendirmemiz gerekiyor. Bizim hastaya bir ultrason yapmamız, belki bir işeme testi yapmamız, bazı kan tahlilleri yapmamız gerekiyor. Onun arkasından hastaya tedavi planlayabiliriz. Eğer hafif şikayetleri varsa hiçbir ilaç yazmamıza gerek yok. Hastayı takibe alırız. Hafif, orta ve ileri şikayet olanlarda genelde ilaç kullanıyoruz. İlaçlarla hastamızı takip ederiz. Ama bazı durumlar var ki artık ilaçla da hastalar tolere olmuyor. Hastanın şikayetleri çok fazla. Hatta bazen böbrekte şişkinlik yapacak şekilde hasar vermeye başlıyor. O zaman da artık ameliyat yapmamız gerekebilir. Ameliyatlarda aslında ana tablo içinde iki çeşit ameliyatı var bunun. Birisi endoskopik adını verdiğimiz kapalı ameliyatlar, bir diğeri de açık ameliyat. Kapalı ameliyatları da birkaç şeye ayırabiliriz. En çok kullanılan tur prostat adını verdiğimiz bir ameliyat var. Bunun bir lazerli yapılanı var. Bazen işte bazı ilaçların enjekte edilerek de yapılan ameliyat çeşitleri var. Prostat kanseri ne yazık ki çok geç belirti verir. O yüzden biz tüm erkeklere 50 yaşından itibaren mutlaka bir üroloji uzmanına gözükmeleri ve prostat yönünden kendilerine baktırmalarını istiyoruz. Eğer ailede bir prostat kanseri öyküsü varsa bunu 40'lı yaşlardan itibaren yapmak gerekiyor. Çünkü prostat kanseri erken dönemde teşhis edildiğinde gerekli tedavili ameliyatla tamamen atlatılabilir. Ama geç dönemde olduğunda çok fazla yapacak bir şeyimiz kalmıyor. Ama prostat kanserinin iyi bir yanı var. Genel olarak söylüyorum, prostat kanseri yavaş ilerleyen bir hastalıktır. Tabii yaş ilerledikçe prostat kanseri görülme olasılığı daha yüksektir. O yüzden buradan bir kez daha uyaralım. Erkeklerin rutin olarak 50 yaşından itibaren prostatlarını bir muayeneye gelmeleri gerekiyor. Şimdi erkeklerde bildiğiniz gibi artık üroloji aynı zamanda genital bölgeye de bakıyor. Bizim burada genital bölgedeki sık karşılaştığımız bazı patolojiler var. Bunlardan bir tanesi erkeklerin testislerindeki tümör olasılığı. Testis tümörü erkeklerde sadece bir hafif bir şekil değişikliği veya küçük bir sertlik şeklinde başlayabilir. Pek ağrı yapmaz, hastalar pek önemsemezler. Daha ilerleyen dönemde şişlik artar, ağrı şikayeti artar. Ama testis tümörü acil bir müdahale gerektiren bir durumdur. En kısa süre içerisinde hastaya müdahale etmek gerekir. Tanı konduğu anda ameliyat etmek gerekir. Ne kadar erken yapılırsa %100 başarısı vardır. Ama çok geç kalındığında hastalık farklı bölgelere yayıldığı için vücut içerisinde o zaman hastaya daha çok kemoterapi, radyoterapi gibi artı tedaviler uygulanması gerekiyor. O yüzden çok önemlidir. Bir de daha böyle biraz daha genç erkeklerde gördüğümüz testis torsiyonu diye bir durum var. O da testisin kendi etrafında dönmesi ve testisin kanlanmasının bozulması durumu. Bu şiddetli ağrıyla başlar. Bu hastaları da çok kısa süre içerisinde, hatta saatler içerisinde müdahale etmek gerekir. Eğer bunları ameliyatla normal haline getiremezsek bu hastalarda ne yazık ki testisi kaybediyoruz. O yüzden çok önemli, testise ait herhangi bir şekil değişikliği, ağrı vesaire durumda mutlaka hemen bir üroloji uzmanına gözükmeniz gerekiyor. Yani bizimle ilgili tabii ki hastaların eğer bir yan ağrısı şikayeti varsa, bir idrarda bir renk değişikliği varsa, genital bölgede herhangi bir şekil değişikliği, bir sertlik, şişkinlik durumu varsa mutlaka bir üroloji uzmanına gidin. Çünkü altından hiç düşünmediğimiz hastalıklar, kansere kadar giden hastalıklar çıkabilir. En büyük uyarım benim budur.